Mehmet Nabi İnciler, namı diğer İnci Baba, en yakın koruması tarafından bir tartışma esnasında vuruldu. İnci Baba için böylesine bir ölümü kimse beklemiyordu.
O ana kadar kapalı olan silahımın mekanizmasını çalıştırdım ve geriye dönerek bir kere ateş ettim.
Onun oğluyum, onun müridiyim, o benim şeyhimdir. Onun kara gününde, Güney Sokak'ta kimse çay içmeye gitmemezken ben gitmişim, çayını kahvesi içmişim ve ailesinin Topal Osman'ı olmuşumdur.
Mehmet Nabi İnciler, namı diğer İnci Baba, Şanlıurfa'da dünyaya gözlerini açtı. Aslen Mardinli olduğu söylense de Şanlıurfa onun doğduğu, büyüdüğü ve hayatının ilk izlerinin kazındığı yerdi. O yılların Şanlıurfa'sı, yoksulluğun hüküm sürdüğü, feodal yapının ve aşiret bağlarının güçlü olduğu bir coğrafyaydı. İnci Baba'nın çocukluğu bu sert ve çetin koşullarda şekillendi. Kendi ifadesiyle on iki yaşına kadar ayakkabısı olmadan dolaştı. bin dokuz yüz yetmiş sekiz ve bin dokuz yüz yetmiş dokuz yıllarında simit satarak hayatını kazanmaya çalıştı. Hatta bir keresinde simitleri satamayınca geceleri bir caminin deposundaki tabutun içinde uyuduğunu anlatmıştı. Yoksulluk İnci Baba'nın karakterini derinden etkiledi. Hayata karşı bir öfke, bir isyan duygusu geliştirdi. Başarılı olmak, zenginleşmek, güçlü olmak istiyordu. Belki de yasal yollarla bu hedeflere ulaşmanın zor olduğunu düşünüyordu. Yeraltı dünyası ona kısa yoldan güç ve para vaat ediyordu. İnci Baba'nın asıl mesleği müteahhitlikti. İnşaat sektöründe kısa sürede yükselerek önemli projeler üstlendi. bin dokuz yüz altmışlı yılların sonlarına doğru Adana'da inşaat işleriyle uğraşırken adı yavaş yavaş duyulmaya başladı. Ancak İnci Baba sadece bir müteahhit olarak kalmakla yetinmedi. İnşaat sektöründeki yükselişi ona yeraltı dünyasına açılan kapıları da araladı. Çek senet tahsilatı, arazi anlaşmazlıkları, ihale işleri İnci Baba'yı yeraltı dünyasına doğru çekti. bin dokuz yüz seksenli yıllarda çek senet tahsilatı işine girdi. Bu iş onu dönemin tanınmış mafyalarıyla tanıştırdı, yeraltı dünyasında bir yer edinmesini sağladı. İnci Baba'nın müteahhitlikten mafyaya dönüşümü kademeli ve organik bir süreçti. Ancak İnci Baba hiçbir zaman sıradan bir mafya figürü olmadı. Müteahhitlik kimliğini mafya kimliğiyle iç içe geçirdi.
Yaptığı işlerde hem müteahhit hem de mafya babası olarak hareket etti. Kamu ihalelerine girdi, inşaat projeleri yürüttü, aynı zamanda yeraltı dünyasının kurallarını uyguladı. Bu dual kimlik İnci Baba'yı diğer mafya figürlerinden ayırdı. Ona hem yasal hem de yasa dışı dünyada bir nüfuz alanı yarattı. bin dokuz yüz altmış sekiz yılı İnci Baba'nın hayatında bir dönüm noktasıydı. Adana'da bir avukatı vurma olayı onun adının yeraltı dünyasında daha da duyulmasına, yükselişinin ilk işaretlerini vermesine neden oldu. Olayın detayları tam olarak bilinmese de İnci Baba'nın bir anlaşmazlık sonucu avukatı vurduğu, bu olaydan sonra hapse girdiği ve hapisten çıktıktan sonra yıldızının parladığı söylenir. Bu olay, İnci Baba'nın şiddete başvurmaktan çekinmeyen, gözü kara bir karakter olduğunu ortaya koydu. Yeraltı dünyasında saygınlık kazanmak, otorite kurmak için şiddetin kaçınılmaz olduğunu düşünen bir figürdü. Hapishane yılları İnci Baba için sadece bir ceza dönemi değil, aynı zamanda bir eğitim ve network oluşturma fırsatı oldu. Hapishanede yeraltı dünyasının önemli isimleriyle tanıştı, ilişkiler kurdu, yeni stratejiler öğrendi. Hapisten çıktıktan sonra yeraltı dünyasına daha güçlü, daha kararlı ve daha örgütlü bir şekilde döndü. on iki Eylül bin dokuz yüz seksen askeri darbesi, Türkiye'nin sosyopolitik hayatında derin bir kırılma yarattı. Askeri yönetim sadece siyasi partileri ve sivil toplumu değil, yeraltı dünyasını da hedef aldı. Mafya operasyonları düzenlendi, birçok suç örgütü lideri ve üyesi tutuklandı. Ancak İnci Baba, on iki Eylül askeri yönetimine kafa tutan ender figürlerden biri oldu. Dönemin baskıcı ve otoriter rejimine rağmen yeraltı dünyasındaki faaliyetlerine devam etti, devlet otoritesine meydan okudu. Askeri yönetime kafa tutmak o yıllarda büyük bir riskti. Ancak İnci Baba bu riski göze aldı. İnci Baba'nın on iki Eylül dönemindeki direnişi onun yeraltı dünyasındaki itibarını daha da artırdı. Rakiplerine ve müttefiklerine devletten korkmayan, kendi yolunda yürüyen bir lider olduğunu gösterdi. bin dokuz yüz seksen bir yılında Papa ikinci. Jean Paul'e yönelik suikast girişimi dünya gündemine bomba gibi düştü. Suikastin faili Mehmet Ali Ağca'nın Türk olması olayın Türkiye bağlantılarını gündeme getirdi ve ilginç bir şekilde İnci Baba'nın adı da Papa suikasti iddialarına karıştı. Bazı çevreler İnci Baba'nın suikastin arkasındaki güçlerden biri olduğunu, hatta suikast emrini veren kişi olduğunu iddia ettiler. Bu iddialar İnci Baba'nın ününün ülke sınırlarını aşmasına, uluslararası alanda tanınmasına neden oldu.
İngiliz basını İnci Baba'dan Robin Hood olarak bahsetti, zenginden alıp fakire dağıtan bir mafya figürü olarak lanse etti. Ancak İnci Baba, Papa suikasti iddialarını kesin bir dille reddetti. Ben müteahhitlik işleriyle uğraşıyorum. Benim Papa'yı vurmam ya da vurdurtmak değil ki benim onunla işim olsun diyerek iddialara esprili bir yanıt verdi. Papa suikasti iddiaları hiçbir zaman kanıtlanamadı. İnci Baba'nın bu olayla doğrudan bir ilgisi olup olmadığı hala bir muamma. Papa suikasti, İnci Baba'yı sadece Türkiye'nin değil, dünyanın da tanıdığı bir figür haline getirdi. Süleyman Demirel, Alparslan Türkeş ve Yılmaz Güney gibi dönemin önemli isimleriyle yakın dostluklar kurdu. Bu ilişkiler İnci Baba'nın nüfuzunu artırdı, ona farklı çevrelerde kapılar açtı, yasal ve yasa dışı işlerini kolaylaştırdı. Süleyman Demirel ile İnci Baba arasındaki dostluk yirmi yıldan fazla sürdü. İnci Baba, Demirel için hapse girmeyi bile göze alacak kadar ona bağlıydı. Kurtan Fişek'in yazısında belirttiği gibi İnci Baba, Demirel'i babamız olarak görüyordu. on iki Eylül döneminde Demirel'in yasaklı olduğu günlerde İnci Baba ona sahip çıktı, destek oldu, sadakatini gösterdi. Alparslan Türkeş ile İnci Baba arasındaki ilişki ise hapishane koğuşunda başladı. İnci Baba, Türkeş'e başbuğum, aslana kimlik sorulmaz diyerek ona olan saygısını ve hayranlığını dile getirdi. Yılmaz Güney ile İnci Baba'nın dostluğu ise sanat ve yeraltı dünyasının kesişim noktasında doğdu. İkisi de Adanalıydı, ikisi de kendi alanlarında zirveye çıkmıştı. Mehmet Nabi İnciler, sert ve acımasız imajının arkasında hayvanlara karşı büyük bir sevgi besliyordu. Özellikle yırtıcı hayvanlara, aslanlara, kaplanlara özel bir düşkünlüğü vardı. bin dokuz yüz seksen yedi genel seçimleri İnci Baba'nın hayatında yeni bir dönemin başlangıcı oldu. Şanlıurfa'dan bağımsız milletvekili adayı olarak siyasete atıldı. Urfa'dan bağımsız aday olması, onun yerel halkla olan bağlarını, memleketine olan düşkünlüğünü de simgeliyordu. Seçim kampanyası boyunca İnci Baba halka yakın bir imaj çizdi, yoksullara yardım sözü verdi, sorunlarına çözüm bulacağını vaat etti. Seçimlerde yirmi yedinci bin oy aldı. Bu oy oranı bağımsız bir aday için önemli bir başarıydı. Ancak doksan yedinci bin oy alan ANAP, Şanlıurfa'dan yedi milletvekilinin tamamını kazandı ve İnci Baba meclise giremedi.
Dönemin başbakanı Turgut Özal'a hakaret ettiği iddiasıyla hakkında iki kez dava açılması, onun siyasi mizah anlayışının hiciv yeteneğinin bir göstergesiydi. İnci Baba, otoriteye karşı gelmekten, kuralları çiğnemekten çekinmeyen bir figürdü. Tansu Çiller'in başbakanlığı döneminde bir gazetecinin "Sayın Çiller sizce iyi bir lider mi?" sorusuna verdiği esprili yanıt, "Onu bilemeyiz. Sayın Tansu Çiller kavun değil ki dibini koklayıp da anlayayım. İyi bir lider olup olmadığını bekleyip göreceğiz" sözleri uzun süre gündemde kaldı, tartışma yarattı. İnci Baba efsanesinin en çok konuşulan, en çok merak edilen ve hala netlik kazanmayan olaylarından biri de Filiz Akın olayıydı. Medya, İnci Baba'nın ünlü oyuncu Filiz Akın'ı bıçakladığı iddiasını ortaya attı. Söylentilere göre dönemin paparazileri Filiz Akın ile Mehmet Nabi İnciler'in birlikte olduğunu haber yapmıştı. Ancak Filiz Akın bu haberlerin yalan olduğunu söylemiş, İnci Baba hakkında ağır sözler sarf etmişti. "Dünyada tek erkek o kalsa ona yine de bakmam" demişti. Bu sözler kulaktan kulağa yayıldı, İnci Baba'ya kadar ulaştı. İddialara göre bu sözlerden sonra İnci Baba'nın adamları İzmir Fuarı çıkışında Filiz Akın'a saldırdı, bıçakladı. Ancak bu iddia hiçbir zaman kanıtlanamadı. Her imparatorluğun bir sonu vardır. İnci Baba'nın imparatorluğunun sonu da kaçınılmazdı. Çöküş yavaş ve sancılı başladı. İhanetler, örgüt içindeki çözülmeler, rakiplerin saldırıları, polisin baskısı. Her şey üst üste geldi. İnci Baba yalnız kaldı. Güvendiği adamlar onu sattı, müttefikleri onu terk etti, rakipleri onu köşeye sıkıştırdı. Kaçtı, saklandı, direndi ama nafile. İmparatorluk çökerken İnci Baba da çöktü. Çöküş acımasız, hızlı ve geri dönülmez oldu. İnci Baba efsanesinin zirvesi aynı zamanda çöküşün de başlangıcıydı. bin dokuz yüz doksan üç. Tarihler o günü gösterirken yeraltı dünyasının efsanevi figürü İnci Baba hayata veda etti. Ölüm en yakınındaki kişiden, koruması Yakup Yaşar Güven'in silahından geldi. Tartışma yeğeni Faruk Kasapoğlu ile koruması arasında patlak vermişti. İnci Baba her zamanki gibi arabulucu olmak, sükuneti sağlamak için ortaya atıldı. Ama o arabuluculuk onun sonu oldu. Yakup Yaşar'ın silahından çıkan o tek kurşun İnci Baba'nın atardamarına isabet etti. Kan kaybı, şeker hastalığı, Birleşen faktörler İnci Baba'yı hayata tutunduramadı. Hastaneye kaldırıldı ama artık çok geçti. Yeraltı dünyasının en güçlü babalarından biri bir hiç uğruna en yakınındaki bir adamın kurşunuyla yere serildi. Ölüm haberi yeraltı dünyasında bomba etkisi yarattı. Medya olayı manşetlere taşıdı. İnci Baba vuruldu. Svingilizasyonun babası koruması tarafından öldürüldü. Efsanenin sonu. Başlıklar İnci Baba'nın ne kadar büyük bir figür olduğunu, ölümünün ne kadar önemli bir olay olduğunu gösteriyordu. Kamuoyu bu efsanevi figürün ani ve trajik sonunu konuşuyordu. Ancak olay burada kapanmadı. İntikam yeminleri edildi, kan davaları güdüldü. Yeraltı dünyası İnci Baba'nın intikamını almak için harekete geçti. Yakup Yaşar, tahliyesine sadece beş gün kala hapishanede İbrahim Kara tarafından tabancayla vurularak öldürüldü. İntikam alınmıştı ama İnci Baba geri gelmeyecekti. Onun ölümüyle yeraltı dünyasında bir devir kapanmış, yeni bir dönem başlamıştı. O, kendi kurduğu imparatorluğun zirvesinden en yakınındaki bir adamın kurşunuyla yere serildi. Bu acı son, İnci Baba efsanesinin en dramatik, en çarpıcı bölümü oldu.